Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira. Allah'a hamd, onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hadiste, Sünen-i İbn-i Mace'de geçen İmam Elbani'nin tasihih ettiği hadiste Allah Resulü diyor ki: Men kâne lehu thelâthu benâtin fesabara aleyhinne ve at'amehunne min cidetihi kunne lehunne hicaben minen nâri yevmel kıyame. Diyor Allah kime üç kız nasip ederse bunlara haksızlık yapmaz. Bunların hakkını, hukukunu yerine getirir. Subhanallah, bir alim diyor ki kadına haksızlık, kızına haksızlık yapmamak aynı zamanda diyor ona talip geldiğinde, Allah'tan korkan mümin birisi geldiğinde onun o hakkını ondan almamak. Bu bazı ailelerde var. Kızı büyüyor, yaşı ilerliyor, diyor ben kızımı evlendirmem. Veyahut da belki kız kendi hayasından, kendi iffetinden dolayı illa baba beni evlendir demez. Ancak ailelerde ki sonra bizim bölgede de var, böyle aileler kızlarını evde bıraktırıp ondan sonra 50 yaşlarına, 40 yaşlarına, 30 yaşlarına geldikten sonra da zaten artık onun için talipler olmaz. Birincisi bu konuda o kadına haksızlık yapmayacaksın. İkincisi onun onurunu kırıcı şeylerde bulunmayacaksın. Onu dövmeyeceksin. Güzel bir şekilde İslami bir terbiyeyle terbiye edersen diyor Allah Resulü diyor bu sana kıyamette inşallah ve inşallah ateşe girmen için girmemen için bir engeldir, bir hicaptır. Allah bizlere, çocuklarımızı bizlere inşallah hicap eylesin değerli kardeşlerim.
Kız vermeyi nasip etsin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.